Bugün Club Hotel Turan Prince'dayız. Burası mükemmel bir aile oteli. Doğa içerisinde kulüp odaları, ana binası, select bölümü. Size tüm yemekleri göstereceğiz. Can kurtaranlar şu anda öğle molasındalar. Ben otelde asayiş sağlıyorum. <laughs> Ay çok tatlısın. Arkamda Aqua Park'ı görüyorsunuz. Gel buraya. Çok tatlısın, çok tatlısın. Keyifli geçiyor bu akşam burada. Onur, bu işin lelesi, bir de bunun lolosu var. Ne kadar? Efendim fiyatlarını görmek için tatilciden nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Sevgili tatilciler, Antalya Side'den herkese günaydın. Bugün Club Hotel Turan Prince'dayız. Burası mükemmel bir aile oteli. Doğa içerisinde kulüp odaları, ana binası, select bölümü, birçok anlatılacak konu var. Size göstermem gereken birçok şey var. Luna Parkımız var. Çocuklar için birçok alan var. Arkada bir hayvanat bahçemiz var. Ee, güzel bir aqua parkımız var. Alakart restoranlarımız var. Her şey var. Çok keyifli bir otel, keyifli bir fiyat performans oteli bence. Burada zaman geçirmek, tatil yapmak çok keyifli. Gün içinde tesiste aktiviteler de oldukça iyi. Hepsini size göstermeye çalışacağım. Yemeklerini de size göstereceğim. Ama başlamadan önce kanala bir abone olup Instagram hesabımızda takip edebilir misiniz? Çok teşekkür ederim. Eğer oteli beğenirseniz de rezervasyonlarınız için bizi tercih ederseniz çok memnun olurum. Çağrı merkezindeki arkadaşlarım sizlerin telefonunu bekliyor olacak. Hadi başlayalım. Lobiden giriş yaptık. Burada küçük atıştırmalıklar var. Bu tarafta da lobimiz var. Arka tarafta da dinlenme alanları bulunuyor. Siz lobiye yakından bakarken ben de havuzlara doğru geçiyorum. Size havuzları göstereceğim. Ne kadar keyifli olduklarını anlatacağım. Hadi buyurun. Sevgili tatilciler, can kurtaranlar şu anda öğle molasındalar. Ee, ben otelde asayiş sağlıyorum. <laughs> Efendim size havuzları tanıtmak için buradayım. Burada yarı olimpik bir havuzumuz var. Arkada da devam ediyor görmüş olduğunuz gibi. Burası bir elli. Şurada hemen çocuklar için bir havuz var. Yanında da relax havuz var. Ee, orası da çocuklar için olan bölüm bir otuz. Hemen onun altında da bebekler için ayrıca bir bölüm bulunuyor. Fakat çocuklar aileler genellikle aquapark tarafında geçirmeyi tercih ediyorlar benim gördüğüm kadarıyla. Yoğunluk o taraftaydı.
Sizi otelin Aqua Parkı'na getirdim. Arkamda Aqua Park'ı görüyorsunuz. En detaylı haliyle size göstermeye çalışacağım. Ayrıca burada büyük bir çocuk havuzu da var. bir otuz derinliğinde. Aqua Park'ın dışında çocuklu aileler, Aqua Park'a uygun olmayan yaştaki çocuklar da burada zaman geçiriyorlar. Hepsi burada şu anda güneşleniyor, havuza giriyor. Çocuklar havuzun keyfini çıkartıyor. Oldukça güzel. Buranın dışında kapalı havuz da var. Kapalı havuz ısıtmalı. Ee, çocuk havuzu da var kapalı havuzun içerisinde. Orası da ısıtmalı. İsterseniz şimdi sizi yavaş yavaş tesisin genel alanlarını göstermeye çalışayım. Çünkü burası doğa içinde bir aile oteli. Nisan ayındayız. Henüz çiçekler yeni yeni açmaya başladı. Yazınki halini de biliyorum. Resimlerden siz de görebilirsiniz. Her yer yemyeşil. Her yerde çiçekler var. Gün içinde kendinizi tatilde hissediyorsunuz. Ee, bu hissiyatı size veriyor. Tatil demek böyle bir şey zaten. Aquapark tesisinin arka tarafında bulunuyor. Kulüp odalarının bittiği yerde. Buranın hemen yanında da Taşhan Kafe var. Taşhan Kafe çoğunlukla Türk misafirlerin zaman geçirdiği bir alan. Ee, burada kumda kahve servisi var. Ee, diğer e, kahve türleri ve içecek servisleri de var. Eğer isterseniz burada okey oynayabilirsiniz, tavla atabilirsiniz. Ee, tam bize göre yani, seveceğinizden eminim. Etrafta da çok fazla Türk misafir var zaten. Ee, tabii yabancılar da varlar ama e, bize daha çok hitap ediyor gibi geldi. Gelirseniz buraya da bir uğrayın derim. Tatile geldiğinizde çocukları oyalamak için bazı şeylere ihtiyacınız var. Böyle bir hayvanat bahçesi mesela çok işinizi görebilir. Gel buraya. Gel buraya. Çok tatlısın, çok tatlısın. Hayvanlarla iç içe bir alan burası. E, atlar var, koyunlar var, bu tarafta ördekler var, köpeklerimiz var, Çin tavuklarımız var, tavus kuşumuz var, birkaç farklı türde kuşlarımız var. Çok çok büyük değil ama e, yeterli. Çocukları oyalamak için gayet yeterli bir alan. İsterseniz şimdi öğle yemeğinde ne pişmiş onlara bakalım. Sizi e, öğlen büfesine götüreyim. Hadi buyurun. Tam restoranta geçiyorduk. Sonra yavru köpekler varmış. E, onlara da bakabilirsiniz dediler. E, çocuklar rica ettiğinde yardımcı oluyorlar zaten. Biz de rica ettik. Ay çok tatlısın. Şuna bakın. Kaç günlük abi?
Bu da on gün falan, bir hafta on.
Çok güzelsin ya. Daha gözleri bile açılmamış. Çok güzel. Yani tatilde böyle bir şeyle karşılaşıyor olmak gerçekten çok güzel. Hele de bizim gibi İstanbul'dan geldiyseniz. Eyvallah abi, çok güzelmiş vallahi. Sevgili tatilciler, Club Turan Prince World'la alakalı yorumlara baktığınızda yemeklerinin kötü olduğuyla alakalı birkaç yorum görebilirsiniz. Ben de gelmeden önce inceledim. Şimdi bunun kişiden kişiye değişir bir durumu olduğu bir gerçek zaten. Yorumları okumalısınız ama yorumların içinde kaybolmamalısınız. Burası en şeffaf şekilde görebileceğiniz bir alan. Size tüm yemekleri göstereceğiz. Bir öğlen büfesindeyiz. Akşam büfesi de değil burası. Akşamları çok daha çeşitli. Ama öğlen büfesi olmasına rağmen çeşitlilik oldukça fazla. Ne yemekler pişmiş, lezzetleri nasıl, hepsinden bahsedeceğim.
Bu tarafta sadece gerçek tombişlerin sevdiği şerbetli tatlılar var. Bu tarafta da salatalar ve mezeler var. Şimdi size diğer alanları da göstereyim. Biraz büyük burası. Tek tek size göstermekte zorlanacağım ama yemekleri yakinen Hasan'dan çekmesini isteyeceğim. Burası sebze alanı. Tombişlerden bahsettim. Bir de diyetçiler için de birkaç yemek var. Kabak bastı. Güzel bir tavuk yemeği var burada. Pirinçli, semizotlu bastı. Pirinç pilavı, karnabahar. Bu tarafta da mezeler var. Mezeler de çok özenli görünüyor. Çok lezzetli görünüyorlar. Dün akşam tatlarına baktım. Dün akşam yemeğinde yemeğimizi burada aldık. Gayet lezzetliydi. Tabaklarımız da doldu taştı açıkçası. Bugün ızgara da var. Bakalım ızgara bölümünde neler pişmiş. Köfte ızgaramız var. Hindi ızgaramız var. Burada uskumru ızgaralarımız var. Arkada pişmeye devam ediyor. Sıcak sıcak servis edilmeyi bekliyorlar. Çupralarımız var. Izgara sebzelerimiz var. Et yemeklerini merak ediyor olabilirsiniz. Et yemekleri de var. Dana kavurmamız var öğle yemeği için. Sebzeli makarnamız var. Burada çok lezzetli görünen yağda pişmiş bir tavuk var. Erişte var. Spagettimiz ve spagettinin sosu var. Ayrıca burada bir değişiklik olduğunu da söylemeliyim. Ben de daha önce geldiğimde yemek çeşitliliği bu kadar iyi değildi. Şu an Nisan ayındayız. Nisan ayına göre büfe gayet iyi görünüyor. Tabii bu benim yorumum. Burada yemek yiyen insanların farklı tatları aramaları gayet normal. Burası bir fiyat performans oteli. Bana sorarsanız yemekler konusunda bir problem yok. Şimdi detaylıca siz de inceleyin. Nasıl bulduğunuzda yorumlara yazın. Otelin öğlen büfesinde bebekler için hazırlanmış bir alan da var. Burada bebek püresi, haşlanmış sebzeler, haşlanmış et, tavuk vesaire gibi yiyecekler servis ediliyor. Bununla beraber daha küçükler için ek gıdalar da var. Hip marka kullanılmış. Hip marka ilikli kemik sulu, karışık sebzeli e, mama. Anneler bu bölümü çok iyi biliyordur. Markayı falan da biliyordur. Merak etmeyin. Sizin ilginizi çekmiyorsa birazcık ileriye salabilirsiniz. Burada yine Hip marka başka bir püre var. Üstte başka bir şey var. Ben de ilk defa görüyorum. Burada da Sütaş Büyümix sütlü bisküvili bir yoğurt var. Hepsi markalı, e, bilindik şeyler. Bebeğinizle de ailenizle de gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Sevgili tatilciler, şimdi otelin sahilindeyiz. E, sahil oldukça geniş bir alan üzerine kurulmuş ve kum burası. Şezlongların aralıkları gayet geniş. Burada bir yer sorunu olacağını falan da düşünmüyorum. Kum alan da oldukça büyük. Denizin girişi çakıldı. Sabahleyin denize de girdim sizin için.
Bugün birazcık rüzgarlı, denize dalga var. Sezonda nasıl olur onu çok bilmiyorum. Tabii günden güne değişiyor bu durumlar. Ayrıca burada Select odası rezervasyonu yaptırmış misafirler için özel bir alanda var. Onlar da hemen şu tarafta. Eğer Select oda tercihi yaptıysanız sizin için burada bir pavilyon ayrılıyor. Bu pavilyonu da denize geldiğinizde kullanıyorsunuz. Sahilde de özelsiniz yani. Select misafirlere özel sunulan pavilyon hizmetini anlatacağım şimdi size. Arkamda görmüş olduğunuz pavilyon, eğer Select odası rezervasyonu yaparsanız size rezerve ediliyor ve konaklamanız boyunca burayı kullanabiliyorsunuz. Buraya günde iki kere dondurma ve içecek servisi de var. Ama burada bir buzdolabınız da var. Buzdolabında da içeceklerinizi muhafaza edebiliyorsunuz ve buzdolabında da servis yapılıyor ayrıca. İki tane güzel şezlong, şemsiyeniz ve bu rahat alana kavuşuyorsunuz Select odası rezervasyonu yaptırdığınızda. Çok da keyifli. Ee, aslına bakarsanız bu birçok otelde de sunulmayan bir hizmet. Yani Select odalardan daha sonra detaylı bahsedeceğim. Ee, ama oraya aldığınızda buranın da size ücretsiz olarak sunuluyor olması bence güzel bir ayrıcalık. İsterseniz minibarda neler var onları da göstereyim size. Standart olarak şu anda minibar setup'ına bakıyoruz. Kola var, Sprite var, Efes şişe bira var, sularımız var, efendim sodamız var, bir de meyve suyumuz var. Bunlar da bittikçe talebiniz doğrultusunda tazelenebiliyor. Şimdi size otelin snack büfesini gezdireceğim. Eğer havuzda zaman geçiriyorsanız veya sahilden geliyorsanız, karnınız da acıkıyorsa hızlıca burada yiyecek servisi alabiliyorsunuz. Hemen burada hamburgerlerimiz var. Burada ezogelin çorbamız var. Efendim tavuk dönerimiz var. Açtım ama orada da görüyorsunuz zaten. Pilavımız var. Hindi sote, tavuk fileto ızgara. Ön tarafta da kaşarlı köfteler var. Burada uskumrumuz var. Karışık pide çeşitleri. Burada hazırlanıyorlar yani bir yerden gelmiyor. Şurası da hemen fırın. Burada da pizza var. Ama şimdi bir de burası snack büfesi olunca tahmin ediyorum en popüler yer burasıdır. Dolap da çok güzel olmuş böyle tam K F C şeyine benziyor. Dolaplarına benziyor. Burada da atıştırmalıklar var. Elma dilim patates kızartması, nuggetlar, soğan halkaları. Alt kısımda da tavuklar var. Kanat var, çıtır tavuk var, çıtır pane balık var. Fish and chips. Fırında tavuk but, karışık sebze kızartması, dana tantuni. Burada da bir şeyler pişiyor. Kömür ateşinde güzel bir köfte yemeği ve tavuk yemeği de burada pişiyor. Sunum da çok güzel olmuş. Eğer meyve almak isterseniz de meyve bölümü de burada. Muz var, hepsi mevsim meyvesi, çilek var, kivi var, elma var. Gördüğünüz gibi gayet yeterli. Otelin pool barına geldim. Pool bardaki e, içkilere baktık. Birkaç misafirin siparişi de vardı. Mojito gibi e, popüler kokteylleri servis ettiler. Onun dışında Türk kahvesi, çay vesaire gibi servisler de yapılıyor. E, Türk misafir yoğun söylediğim gibi. Onlar da çok tercih ediliyor burada. E, viski olarak da e, J B var. E, vodka olarak Gilbey's isimli bir vodka var. E, bu aynı markanın cini de var. Onu da servis ediyorlar.
Kulüp odasına geldik. Burası da doğa içerisindeki odaları otelin. Çok keyifliler. Bunlar da yenilendi. İsterseniz odaya doğru çıkalım. Evet, club odasındayız. Burası aynı zamanda bir balayı odası. Sizin için hazırlık da yaptılar. Bakın, balayı çiftlerini böyle bir oda bekliyor işte. İsterseniz diğer alanları da keşfedelim. Şimdi mini barımız burada. Bu odalar yenilendi bu arada. Mini barda neler var? Su var, Fanta var, soda var. Burada da kahve ve kettle var. Balayı çiftlerine özel meyve sepeti ikramı da yapılıyor. Banyomuzda da sizi V I P bir buklet bekliyor. Burada hazırlanmış bukletler var. Bunun dışında da V I P bir hazırlık yapılıyor balayı çiftlerine özel. Ee, burada da küçük süslemeler var. Burada bir banyomuz var, fön makinemiz var. Kulüp odasının balkonundayız. Burası doğa içinde. Ee, küçük bir balkon ama çok keyifli. Ee, şu an bulunduğumuz balkonda güzel bir bahçeye bakıyor. Burada da harika zaman geçirirsiniz bence. Arkaya doğru devam ettiğimizde select room'lar var. Şimdi sizi oraya doğru götüreyim isterseniz. Çünkü orada birkaç ayrıcalık var. Sevgili tatilciler, şimdi de Select Villa alanındayız. Burası otelin içindeki en özel alanlardan bir tanesi. Bir gri bilekliğiniz varsa bu alana giriş yapabiliyorsunuz. Sadece burada konaklayanlar buradan hizmet alabiliyor. Buranın kendine özel bir barı var, kendine özel bir restoranı var. Tatil esnasında ihtiyaç duyabileceğiniz her şey bu alanda sizin için toparlanmış. Hiç buradan çıkmadan tatilinizin keyfini çıkarabiliyorsunuz. Tabii odaların hepsi havuza girişli. Böyle olunca tatil sizin için çok daha konforlu olacak. Çocuklu bir aileyseniz özellikle burayı bir gözden geçirin derim. Balayı çiftiyseniz sizin için de çok güzel. Çocuklu ailelerin korktuğu bir şey vardır. E, bu tip odalarda, odası havuza açılan otellerde eğer odanın önünde bir korunaklı bir alan yoksa çocukların havuza düşmesi gibi endişeler vardır. Çok da haklı bir endişe tabii, dikkatli olmak lazım. Burada bununla alakalı ilgili önlemler alınmış. Öyle bir kolaylık da var. Ondan da bahsetmek isterim. Arkamda görmüş olduğunuz restoran ve bar. Bar kısmı akşam saat yirmi dörde kadar açık. Burada verilen içecek kalitesi de tesisin diğer alanlarına göre daha yüksek. Bilindik tüm markaların içecekleri servis ediliyor. Burası çok keyifli. Gerçekten çok keyifli. Özellikle de okulların açık olduğu dönemde, e, tercih edecekseniz, yani böyle Haziran on beşten önceki dönemde veya sezonun sonuna doğru fiyatları da çok güzel oluyor. Fiyat konusuna gelecek olursam da bu imkanı sunan tesislere göre bu alanın fiyatı uygun sayılabilir bence. E, çünkü her tesiste bunun gibi alanlar oluyor, bunun gibi oda tipleri oluyor diyeyim. Alanlar olmayabiliyor, oda tipleri oluyor ama fiyatları çok yüksek olabiliyor. Buranın sunduğu hizmet ve hizmet kalitesi bana sorarsanız gayet dengeli. Ayrıca burada kalırsanız size özel birkaç ayrıcalık daha var. E, alakart ücretsiz olarak yapılıyor ve size bir öncelik sağlanıyor. Sahilde size özel bir pavilyonunuz var. Daha da özeli oda servisi de ücretsiz. Hadi gidip deneyelim.
Sevgili tatilciler, Select Room'a girdik. Şimdi size odayı tanıtmaya çalışacağım. Bu oda tamamıyla yenilenmiş bu arada. Mobilyaların hepsi pırıl pırıl, yepyeni. Hemen burada banyomuz var. İçeriye geçelim. Burada geniş bir banyomuz var. Burada havlularımız var. Burada V I P booklet setimiz var. Üzerinde de yazıyor. Hoş bir çiçek koymuşlar. Fön makinemiz var. Hemen dolaplara doğru geçiyorum. Burada kasamız var. Diğer tarafa bakıyorum. Burada da askılık alanı var. Devam ettiğimde televizyonumuzu görüyorsunuz. Nespresso kahve makinemiz var. Hemen burada da kapsülleri var. Bakalım bu neymiş? Lungo. Mini bar. Mini barla devam ediyorum. Mini barda şu anda iki tane bira, iki tane Fanta, kola, Sprite, soda ve su var. Biraların markası da Efes. Bu bölümde de yataklar var görmüş olduğunuz gibi. Bu oda tipinde kalanlara özel oda servisi de ücretsiz. Odanıza bar açık olduğu sürece gece on ikiye kadar açık içecek siparişi verebilirsiniz. İsterseniz bir sipariş verelim. Merhaba, kolay gelsin. altı bin iki yüz yirmi bire bir latte alabilir miyim lütfen? Çok teşekkür ederim. Hemen şuradaki restorandan siparişimizi verdik. Birazdan burada olacaktır. İsterseniz ben de sizi orada balkona götüreyim. Evet, balkona çıktık. Görmüş olduğunuz gibi burası çok özel bir alan gerçekten. E, bu bahsetmiş olduğum korunaklı e, balkon demirleri. Hemen buradan dışarıya çıkıyorsunuz. Havuz da önünüzde. Balayı için mükemmel, aileler için mükemmel. E, yiyecek içecek kalitesi burada çok daha iyi. Fiyat konusunda da avantajları var. Bu oda servisinin ücretsiz olması, sahilde pavilyon, alakartlar falan çok güzel. Çok teşekkür ederim. Siparişi bizde görmüş olduğunuz gibi odamıza kadar geldi. Akşam yirmi dörde kadar böyle bir servis alabiliyorsunuz burada. Şimdi sizi Select Restoran'a getirdim. Burası tesis içerisindeki özel bir alan. Eğer Select oda rezervasyonu yaptıysanız öğle ve akşam yemeklerinizi burada alıyorsunuz. Burada masaya servis şeklinde, alakart şeklinde bir hizmet var. Kabaca menüden birkaç şey söyleyeyim. Pizza çeşitleri, çökertme kebabı, kakule soslu dana antrikot dilimleri, çeçil peynirli kuzu lokum, makarnalar, tavuk fajita, deniz mahsullü güveç, somon ızgara, hamburger, çocuklar için özel bir menü daha var bu arada. Tatlılardan damla sakızlı fırın sütlaç, e, krem karamel, cheesecake, meyveli veya çikolatalı yaş pasta, mevsim meyveleri tabağı diye devam ediyor. Birkaç sipariş de vereceğiz şimdi. Tabii bu alanda e, servis oldukça güzel. Aldığınıza değiyor. Şimdi burada bir antrikot var, e, burada bir tavuk yemeği var, burada bir pizzamız var. Bu şekilde servise geliyor size de. E, bu bir öğlen büfesiydi. Akşam büfesinden de bahsedeyim size. Akşam büfesinde de dana bonfile ızgara, Adana kebap, ızgara köfte, kuzu şiş kebap, kuzu pirzola ızgara, dana şinizel, kuzu kavurma gibi devam ediyormuş. Piliç ızgara, piccata pomotera, piliç şinizel olarak bitiyor. Balıklar var. Kalamar tava, somon ızgara, çupra ızgara, levrek ızgara, panga ızgara. Sonra tatlılara gidiyor. Ara sıcak olarak da paçanga böreği, sebzeli krep, boğaça, pizza vejetaryen, pizza king. Yani bu daha uzun aslına bakarsanız. Ben sadece içerisinden birkaç tane başlık okumaya çalıştım.
Ana binadayız. Şimdi burası tam resepsiyonun üstü. Çok da merkezi bir alan. Dekoru da birazcık farklı. Eğer siz e, deniz manzarası istiyorum diyorsanız, odamın yeri benim belli olsun, genel alanlara kesin yakın olsun diyorsanız, e, daha geniş bir balkon arıyorsanız bu odayı tercih edebilirsiniz. Bu oda tam olarak ihtiyaçlarınızı karşılıyor olacaktır. Burada bir banyomuz var. Club odalarından farklı biraz daha banyo. Buyurun beraber bakalım. Efendim V I P bir buklet seti. Makyaj temizleme pamuğu var, törpü var, saç bonesi var. Burada bir duşumuz var. Dolaplara doğru gidiyorum. Ek yastıklar var, kasamız var, terliklerimiz var. Diğer tarafta da aynalı bir e, kıyafet odası var. Devam ettiğimde de yataklarımız burada, televizyonumuz burada. Şurada çok rahat görünen bir sofa bed var. Şimdi de balkona bakalım. Evet, odanın balkonundayız. Burası bayağı geniş bir balkon bu arada. Arkamda da tesisin manzarası ve deniz manzarası var. Club Hotel Turan Prince World her ihtiyaca cevap veriyor görmüş olduğunuz gibi. Club odası isterseniz doğa içerisinde orada sizi bekliyor. Ana bina isterseniz, merkezi bir alanda isterseniz bu oda var. Lüks bir tatil arayışınız varsa Select Room'lar sizleri bekliyor. Tabii şimdi siz diyorsunuz ki Onur bu işin lelesi, bir de bunun lolosu var. Ne kadar? Efendim fiyatlarını görmek için tatilciden nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Dönemsel olarak fiyatları değişiyor tabii ki. Oradan fiyatları görebilirsiniz. Kanala abone olursanız, bu videoyu beğenirseniz, rezervasyonunuz için bizi tercih ederseniz çok mutlu olurum. Aşağıya da otelin linkini bırakıyorum. Buradan da fiyatlarını kontrol edebilirsiniz. Sizi otelin çocuk kulübüne getirdim. Burada neler yapılıyor, ne gibi hizmetler var onlardan bahsedeceğim. Öncelikle çalışma saatlerinden başlayayım. Sabah saat onda başlıyor, on ikide bitiyor, iki buçukta başlıyor tekrar on yedi otuzda bitiyor. Ee, akşamları da çocuklar için tabii her gün neredeyse mini disco oluyor. Arkamda görmüş olduğunuz alanda güzel bir park, yeşillikler içerisinde. Şimdi içeriye götüreyim isterseniz sizi. Burası ana etkinlik alanı mini club'ın. Çocuklar yanlarında otel görevlileriyle etkinliklerini yapıyorlar. Çok tatlı hepsi. Sevgili tatilciler, Turan'da akşam yemeklerini göstereceğim size. Bununla alakalı yorumlarda çeşitli şikayetler var, övgüler var. Birazcık böyle aydınlatılması gereken bir konu olduğunu düşündüm. Detaylıca göstereceğim size. Yemeklerden de yiyeceğim, deneyeceğim. Nasıl olduğunu en şeffaf şekilde göstereceğim. Bence iyi görünüyorlar. Sizin de görüşünüzü merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Hemen şuradan başlayalım. Burada bir fırınımız var. Pide ürünleri hazırlanıyor. Şu an pidelerin üzerinden dumanlar çıkıyor. Hepsi çok tazeler. Tadına da bakacağım dediğim gibi. Burada bir çiğ köfte standı var. Şimdi oraya da göstereceğiz size. Salatalar var. Devam ediyorum. Kısır var. Oo, yalnız bu ara bölüm tam böyle Türklerin damak tadına çok uygun. Otelde de çok fazla Türk misafir var zaten. Eminim bayılmışlardır. Burada hamburger ekmekleri var. Burada köfteleri var. Dana haşlama var. Açıyorum hemen. Karışık sebze haşlama.
Tavuk haşlama. Burası diyet bölümü. Brüksel lahana haşlama. Efendim sebzeli makarnamız. Yine başka bir makarna. Kıymalı. Patates kızartması. Spagettimiz var. Yanında da sosu var. Yine makarna var burada. Tatlıları gözden kaçırdık. İsterseniz şuradan tatlıları da göstereyim size. Efendim kadayıfımız var. Çok severim. Hanım göbeği var. Fıstıklı bir baklavamız var. Çikolatalı bir baklavamız var. Burada yine fıstıklı bir kadayıfımız var. Arkaya doğru da diğer tatlılar devam ediyor. Sevgili tatilciler, Club Turan Prince'tayız. Ee, akşam oldu. Akşam etkinliklerini size tanıtmak istiyorum. Burada saat on buçukta bir D J gösterisi olacak. Arkamda ise bir dans gösterisi var. Otel oldukça hareketli, kalabalık, eğlenceli. Misafirler pool bardan içeceklerini alıp burada tüketiyorlar. Bildiğiniz gibi burada Luna Park var. Orası da çok canlı. Akşamları Turan Princess'ta etkinlik var. Hareketli bir otel. Daha çok aile odaklı etkinlikler. Çok böyle parti oteli falan gibi bir durum söz konusu değil. Aileler için daha uygun etkinlikler. Keyifli geçiyor bu akşam burada. Evet, size elimden geldiğince Club Hotel Turan Prince'ı da anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Otel bence çok güzel bir otel. Çam ormanlarının içerisinde club odaları çok keyifli. Tesisin her yanına dağılmış. Çam kokusunu hissedebiliyorsunuz. Tam bir aile oteli burası. Ailenizle beraber tatil yapma planınız varsa burayı tercih edebilirsiniz. Çocuklar için pek çok olanak vardı. Luna Park, hayvanat bahçesi, diğer oyun alanları, Kids Club oldukça dolu dolu. Eğer tatil tercihinizi Turan Prince'dan yana kullanacaksanız rezervasyonunuzu bizim üzerimizden yaparsanız çok memnun olurum. Tatilciden nokta com'a girebilir veya çağrı merkezimizi arayabilirsiniz. Turan beş yüz koduyla da size beş yüz T L indirim sağlıyor olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.